Evet. Arı kovanlarım bu hale gelmişler. Dün gelmiştim. Önlerini açmıştım. Şu giriş delikleri komple kapanmıştı çünkü. Bugün yine kapanmış. Şöyle kovan çadırı geçirmiştim. Kovanlar nemden etkilenmesin diye. Hem de biraz daha sıcak tutsun diye. Tabii bunların bütün kovanların alt havalandırması var. Yoksa havasız kalır arılar. Bu şekilde. Yani o kadar zor ki. Yürümek bile. Bu şekilde. Üstlerindeki karları almıyorum. Sadece önlerini açıyorum. Çünkü bunlar doğal bir izolasyon sağlıyor. Şöyle şurada çatı saçak altına koymuştum bazılarını. Onlar iyi. Yani onların üzerine pek kar yağmamış. Yine de onlara da yağmış tabi.